Bir defa bir konuda yanlış yapıyoruz. Kıyaslıyoruz evlatlarımızı. Güya kalbimizdeki şefkatten hayra değil de şerre yöneltiyoruz. Toplumda en iyi bilen gören yerlerden birisi Çınaraltı. Çünkü biz o tabloyu, o fotoğrafı çok defa, çok yerlerde şahit olarak gördük. Bazen bazı muhafazakar dediğimiz aileler çocuklarını Allah yolundan alıkoyuyorlar. Çocuklarını dünyaya sevk ediyorlar. Çocuğun hayrına olduğunu düşünerek. Bu nedir biliyor musunuz? Bu şefkatin yanlış kullanılması, şefkatin zehre dönüşmesidir. Çocuğun sadece dünyasını önemsemek, ahiretini önemsememek, o çocuğun ahirette iki elinin senin yakanda olacağı bir meseledir. Kıyamet gününde, din gününde çocuk senin yakana yapışacak. Bakın rivayetlerde var bu. Ey Allah'ım, ben bu anne babam yüzünden cehenneme gidiyorum. Onları da cehenneme at diyecek. Çocuk anne babasının cehenneme gitmesini ister mi? Evet, o mahşerde, o din gününde öyle dehşetli bir cehennem, 4 milyar melek omuzlarında taşıyarak cehennemi getirecekler mahşer meydanına.
Kardeşlerim, çok kısa bir şey söyleyip hemen videoya döneceğim, merak etmeyin. İzlediğiniz bu videolar Ankara Keçiören'deki gençlik merkezimizden çıkıyor. Allah'ın izniyle burada birçok kişinin hayatına dokunduk. İmanına, namazına, tesettürüne vesile olduk. Kimini intihardan döndürdük, kimini büyük günahlardan uzaklaştırdık. Ama dışarıda hala ulaşmamız gereken milyonlarca insan var. Biz bu yolda ilerlerken önümüze çıkan en büyük engellerden biri kira yükümüz. Hem maddi hem manevi olarak bizi yoran bir mesele. Hedefimiz bulunduğumuz binayı satın alıp bu yükten kurtulmak ve hizmetlerimize ara vermeden devam edebilmek. Eğer siz de bu büyük hayra ortak olmak isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi kaldığımız yerden videoya devam edelim. İyi seyirler.
İnsanlar bir anda secdeye kapanacak. Peygamberler, salihler, sıddıklar, evliyalar, asfiyalar, süeda, ebrar hepsi. Zaniler, zinakarlar, içkiciler, alkolikler, uyuşturucu kullananlar hepsi secdeye kapanacak. Allah diyecek ki kalkın, burası ibadetin yeri değil, onu dünyadayken yapacaktınız diyecek. Ve herkes o dehşetli cehennem akıbetine gitmemek için ne yapacaklar biliyor musunuz? Birbirinden hakkını almaya çalışacak. Bir sevap bile olsa onu almaya çalışacak. Çünkü bilecek ki işlediği günahlar onun cehenneme gitmesine yeter de artar bile. Şu an farkında değiliz. Çok rahat yaşıyoruz. Allah Resulü söylüyor. Sizden ölümün gafleti kaldırılsa, cehennemi iğnenin deliğinden görecek olsanız, yemek iştahınız kaçar, boğazınızdan lokma inmez, dağlara mağaralara çıkar, başınızı secdeden kaldırmazdınız. Sahabeler mescitte yattılar. Bir hafta, iki hafta mescitten çıkamayanlar oldu. Biz o günleri yaşıyoruz. Biz ama ne kadar rahatız. Cennetle müjdelendik ya. Böyle bir dehşetli akıbeti o gün gören evlat annesinden davacı olacak. Anne bir bahane uyduracak. Diyecek ki yavrum kıyamadım sana. Çok güzel uyuyordun, dayanamadım. Anne diyecek Beni okul sınavı için, üniversite sınavı için, KPSS için tekmeleyerek uyandırdın. Sabah namazım için, ahiretim için, cehennemden kurtulmam için niye uyandırmadın? Saçımdan sürükleseydin ya. Rivayette aynen böyle geçiyor. Saçımdan neden sürüklemedin? Şimdi biz kıyamıyoruz çocuklarımıza. Aman çok tatlı uyuyor. Ama bir üniversite sınavı olsa o çocuğun gırtlağına yapışırız, uyansana. Acaba şöyle mi düşünüyoruz? Ben bu çocuğa bu kadar yatırım yaptım. Okullarda okuttum, masraflar ettim. Ekmeğini eline alsın, parasını kazansın da bizi de biraz oğul balı yiyelim. Böyle mi düşünüyoruz? Nice babalar çocuklarının gerçek mutluluğu için, gerçek saadet için hayallerini desteklemek yerine o çocuğu kamçılayarak o çocuğun belki mutsuz olacağı şeylere itiyor. O çocuğun kendini gerçekleştirmesine izin vermiyor. Baskılıyor onu. En yüksek puanı al, en yüksek puanlı yere gir, başarı budur. Belki o çocuk sırf senin dediğini yaptı, seni mutlu etmek için yaptı ama sonra intihar edecek. Ya bir defa senin çocuğunun kıymetini, değerini 3-5 matematik sorusu nasıl ölçebilir ya? Kafamızdan şunu çıkartalım. Eğer evladın şu an varsa veya ileride evladın olacaksa şunu kafana kazı. O çocuk senin için dünyadaki tek çocuktur. En başarılı çocuk senin çocuğundur çünkü başka çocuk yoktur. Niye kıyaslıyorsun ki? Bir altın çamura düşse değerini kaybeder mi? Düşmez. O çocuğun senin içkiye, alkole de düşse, uyuşturucuya da düşse o çocuğundan vazgeçemezsin. Attım diyerek atılamayacak tek nesnedir evlat. 20 sene çocuk bin bir türlü kötülükler yapsa, yanlış maddelere düşse, zinalara düşse, hatta cinayet de işlese, 21. senede tövbe ettiğinde Allah affediyor, kabul ediyor. Sen niye sineni kapatasın ki? O çocuğundan bir utanç emaresi gibi sağda solda bahsedemezsin. O bir evlattır. Allah'ın sana verdiği bir imtihandır. Kolay çocuk istiyor. Kolay çocuk yok. Böyle bir çocuk yok. Ha, ben Allah'tan imtihan istemiyorum dersen Allah der ki tamam, imtihan istemiyorsan şu tarafa geçebilirsin. Zaten bak değil mi? Allah'a inanmayanlar, gayrimüslimler ne kadar rahat yaşıyorlar. Çünkü onun gideceği bir cennet yok ki. Onun cenneti bu dünyada. Allah merhamet ediyor ki ona dünyada veriyor mükafatını. Onlar yerin üstünde çok rahat ama yerin altına geçmemek kaydıyla. Yerin altına geçtiği anda 30-40 senelik dünya hayatı bitince felaket başlıyor onlar için. Dinde zorlama yoktur yani. İnancını kendin seçebilirsin, tercihlerini kendin yapabilirsin. Evlatta da bu böyledir. Emin ol senin uslu çocuk diye imrendiğin, ya bizim çocuk da şöyle olsaydı dediğin, komşunun çocuğunun başarısıyla kıyasladığın hayaller sana verilse, gerçek olsa belki şu an bulunduğundan veya ebedi hayatında karşılaşacağından bin defa berbat bir hale düşeceksin. Öyleyse bu maçı kazanmaya bak ya. Bizim yaptığımız şeyler genelde dünyada cenneti bekleme. Arkadaşlar burasının adı dünya. Cennet burada değil. Burası imtihan yurdu. Cennet de ucuz değil. Cehennem de lüzumsuz değil. Burada biraz gayret edeceğiz. Burada biraz uğraşacağız ve şefkatimizi, özellikle hanımlar, Allah'ın onlara verdiği çok değerli bir şefkat hissini bazen çok yanlış kullanabiliyorlar ve o çocuğu dünyada başarılı olsun ama ahirette ne olursa olsun diyerek adeta ateşe atıyorlar. Seven sevdiğini ateşe atmaz değil mi? Anne ister mi çocuğunun cehenneme gitmesini? Aklıyla istemiyor ama haliyle istiyor. Vallahi istiyor. Bu asırda çok var bu. Çoğunluk böyle.
Şimdi Üstad Bediüzzaman'ın buna dair söylediği bazı şeyler var. Gelin beraber okuyalım. Evet, bir valide veledini tehlikeden kurtarmak için hiçbir ücret istemeden ruhunu feda etmez. Fakat bazı fena cereyanlarla o kuvvetli ve kıymetdar seciyesi inkişaf etmez. Öyle cereyanlar var ki bu asırda, kendini düşün diyor. Senin mutluluğun önemli diyor. Sen ayrı bireysin, çocuk ayrı birey. Bencilliğe itiyor insanları. Bakıyorsunuz herkes çocuğunu bir bakıcıya iteklemeye çalışıyor. Çocuklarımızı eskiden ya anne yetiştirirdi. Çekirdek aile yoktu eskiden. Geniş aile vardı değil mi? Dedesi büyütürdü, babaannesi büyütürdü, anneannesi büyütürdü. Çocuk bir sürü yerden bambaşka hislerle kuvvetli büyürdü. Şimdi 30 yaşına gelmiş adam eski zamanın 15 yaşındaki gencin sahip olduğu olgunluğa sahip değil. Bunda da bir sebep var. Çocuklar fanusta büyüyor. Savunmasız büyüyor. Düştüğü zaman kalkmayı bilmiyor. Ağzına lokmayı 30 yaşında hala biz koyuyoruz ama şimdi iş farklı bir noktaya da gitmeye başladı. Şu an aileler çekirdek aileye dönüştü, küçüldü. Sanki yüksek sıcaklıkta yıkanmış gibi, ahir zamanın bu ateşinde yıkanmış gibi çekti, aileler küçüldü. Ve herkes Instagram'da gördüğü yerleri gezmek, oralarda dolaşmak istiyor. Çocuk yük. Ne yapacağız? Birine vereceğiz de kaçacağız. Başından atmaya dönüşüyor iş. Eskiden anneler, babalar, ondan önce dedeler, anneanneler, babaanneler çocuğu bunlar yetiştirdi. Şimdi kim yetiştiriyor biliyor musunuz çocuğu? Tablet. Cocomelonlar, Nickelodeon'lar, bilmem neler çocukları yetiştiriyor. Biliyor musunuz neler zerk ediyorlar o çocuğun bilinçaltına? Hangi inançsızlık fikirlerini, hangi cinsiyet akımlarını aşılıyorlar farkında mısınız? Görmüyorsunuz. Göz görmeyince gönül katlanıyor diyorsunuz. 5 sene sonra çok acı bir tecrübeyle öğreniyorsunuz bazı haberleri. Yıkılıyorsunuz. Benim çocuğum nasıl böyle olur? Ben hafızın çocuğu, hacı bilmem neyim. Hacca gittim, dinimi böyle yaşıyorum. Benim çocuğum nasıl böyle olur? Abi ihmal et. Çok güzel bir söz var. Duymuş muydunuz bilmiyorum. İmar ettiklerinizi ihya etmezseniz, ihmal ettikleriniz sizi imha eder. Biz çocuklarımızı ihmal ediyoruz. İhya etmiyoruz. Onları manevi yönden hayatlandırmıyoruz. Onları elimize almışız bir sopa, manevi bir sopa, bir kılınç. Sürekli yargılıyoruz, sürekli eleştiriyoruz, sürekli kızıyoruz, sürekli kıyaslıyoruz, sürekli bunaltıyoruz, sürekli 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 ama ne için? Dünya için. Sonra çocuk intikamını nereden alıyor biliyor musun? Seni dindar görüyor ya, senin manevi değerlerinden seni vurmak istiyor. İntikamını eşcinsellikle alıyor. İntikamını ateistlikle alıyor. Gerçekten inandığı için değil. Ama sonra girdiği zaman o bataklıktan bir daha çıkmak çok zor. Biz uğraşıyoruz biliyorsunuz. Elhamdülillah binlerce ateistin böyle hidayetine vesile olduk. Hep arka planda bize bu hikayeyi anlattılar. Emin olun hiçbiri böyle kuvvetli bir fikir bulmuş da o şekilde ateist olmuş değil. Anne babadan intikam alıyor. Çünkü anne baba aman sevgi gösterirsem şımarır diyor. Bebekken başını okşuyordum ama şimdi okşamıyorum. Çocuk ne düşünüyor biliyor musun? Babam beni sevmiyor ki. Başından atıyor. Babam beni bir eleman olarak görüyor. Para kazandıracak bir şey olarak görüyor beni. Ucuz işçi olarak görüyor. İş yaptırmaya çalışıyorlar bana. Beni hala çocuk olarak görüyorlar. Adam yerine koymuyorlar. Kin büyüyor. Beni anlamıyorlar diyor. Kin büyüyor. Halbuki sen tevekkülle, onun emanet olduğunun bilinciyle Rabbine Doğru bir kul olması için sadece sevgi bağıyla ilgilenseydin. Evladım hangi meslek yaparsan yap önemli değil. Ben senin her halde şu anda bile başarılı olduğunu düşünüyorum. Çünkü sen güzel ahlaklısın. İletişim bağını koparmayarak, sevgi bağını koparmayarak ilgilenseydin o çocuk ne olacaktıysa harika olacaktı. Zaten her şey aslına rücu eder. Yeter ki arada bariyer ve duvar olmasın. Aslına rücu edecek o çocuk çünkü ön teker nereye giderse arka teker oraya gider. Sana bakacak, senden görecek. Doğruyu, güzeli. Seni seviyorsa zaten sana benzemek isteyecek. Çünkü o çocuğun en büyük kahramanı babası, en büyük kahramanı annesidir. Ama sen o çocuğa polis gibi davranırsan onu sevmediğini düşünmeye başlar. Ve yavaş yavaş sana cephe alır. Ve en büyük tehlikelerden birisi de burada başlıyor. Çocuğunun ahiretini hiç düşünmeyerek dünyasına odaklanma. Bizi de gergin yapan bu. Bizi de kıyaslamalara iten bu. Çocuğu da bunaltan bu. Vallahi bu. Çoğu evlenen kişilerle aile danışmanlığı yaptığım için görüşüyorum. Ya vallahi karı koca arasındaki ilişki değil. Hep dinlediğim şey anne baba ve özellikle de babayla olan problemler. İnsanlara bakıyorum ya öfke problemi var. Ya bir konuda yaşamış bir travması var. Hep babasıyla alakalı. Hep bizi böyle yanlış sevk etmişler. Aman çocuğunu şımartma. Aman şöyle yapma, aman böyle yapma. Biz Allah Resulü gibi davranmayı düşünme gibi bir güdüyü kaybetmişiz. Allah Resulü nasıl davranırdı? Enes bin Malik'e mesela nasıl davranmıştı? Enes bin Malik'ten dinleyelim. Ne diyor? Allah Resulü beni bir kere bile azarlamadı. Niye? Azarlamaya ihtiyaç hissetmedi. Hata yaptı mı? Tabii ki çok yaptı. Bazen evin eşyalarını kırdı. Elinden bir şey fırladı. Tabak çanak kırıldı. Allah Resulü'nün evinde bir kez daha tabak ya bir şey olmaz gider Paşabahçe'den alırız. Böyle bir imkan da yoktu yani. Azarladı mı? Azarlayacaklardı durun dedi. Ne yaptı? İki kulaklıyı azarlamayın. Uzun derdi ona, iki kulaklım. Enesci'yi azarlamayın. Allah'ın kaderinde vardı ondan oldu dedi. Kadere iman ediyor muyuz? Gerçekten iman ediyor muyuz? Eğer kadere iman ediyorsak bir defa evlat senin imtihanı, bunu öpüp başına koyarsın. Ya öyle muhafazakar, dindar aileler görüyorum ki çocuğunun haftada birkaç kere sohbete gelmesine veya bir kere sohbete gelmesine bile karşı çıkıyor. Abi diyor sanki kötü yerlere gittim ya. Sanki günah işlenecek yerlere gidiyorum. Hatta oralara gitsem belki bir şey demeyecekler. Usame bin Zeyd bir gün geliyor, burnu akmış. Hazreti Ayşe'nin midesi bulanıyor. Rahatsız oluyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hemen müdahale ediyor. Diyor ki o Allah katında günahsız masum bir melek gibi. Hatta burnunu kendi kıyafetiyle siliyor. Ama bu muamelede en ufak bir mesela haram lokma boğazına girdiğinde, mesela zekat malları vardı, bilmiyordu çocuk. Geldi oradan aldı, boğazına giderken Allah Resulü gördü, hemen koştu, kusturdu, parmağını boğazına attı. Ahiretini önemsediğin zaman sevgi bağı oluşur aranda. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam o sevgi bağıyla öyle beslemişti ki ne zaman Hazreti Enes'ten bir şey istese yaptığında geldiğinde ona bir ödül verirdi. Hani eskiden çikolata yok. Ne verirdi? Üzüm verirdi, hurma verirdi. Bir gün Allah Resulü verecek bir şey bulamadı. Yerden bir çubuk buldu, onu verdi. Ya çocuğun dünyasında böyle cennet cehennem mevhumu oturması mümkün değil. Allah onu daha hesaba çekmemiş ya. 15 yaşından küçük çocuğun daha defteri yazılmamış. Rahat bırakalım. Oynasın, oyunla öğrensin. Severek öğrensin her şeyi. Çocuklarınızın doğru İslami eğitim alması o çocukları böyle zorlayarak, döverek olmaz. Nasıl olur? Yavaş yavaş, tatlı tatlı, sevdire sevdire öğreterek olur. O çocuktan bir şey istediğin zaman Kullanıldığını hissettirme o çocuğa. Değer verdiğini hissettir. Bu çok önemli. Gelelim bu mevzuya. Şefkatimizi yanlış yönetirsek ve yönlendirirsek ne oluyor? Çocuğun sadece dünyasını önemsiyoruz. Ve onu bir at yarışında gibi iteklemeye başlıyoruz. Sonra çocuğu kıyaslıyoruz. O çocuk sırf seni mutlu etmek için mutlu olmadığı bir hayatı yaşamaya başlıyor. Sırf sen mutlu ol diye. Pek çok kardeşimde OKB, vesvese böyle başlıyor biliyor musunuz? Kendini suçluyor. Daha çocuk yaştayken ona kurulan baskıları aşamadığı için, yaşına göre muamele yapılmadığı için, halkımız da biraz eğitimsiz olduğu için bu konuda maalesef çocuklarımız üzülen taraf oluyor. Ama en önemlisi ahiretlerini unutuyoruz. Fakat o çocuğun hayatı ebediyesinin tehlikeye girdiğini düşünmüyor ve dünya hapsinden kurtarmaya çalışıyor. Cehennem hapsine düşmesini nazara almıyor. Fıtri şefkatin tam zıttı olarak o masum çocuğunu ahirette şefaatçi olmak lazım gelirken davacı ediyor. Bak çocuk derecesine göre ahirette şefaatçi olabilir. Mesela bir çocuğun kıldığı her namaz anne babasının defterine yazılıyor. Katıldığı her sohbette dinlediği her Allah kelamı anne babasının defterine yazılıyor. Anne babası ölmüş olsa da hayatta olsa da. O çocuğun işlediği her amel, biliyorsunuz insan öldükten sonra amel defteri kapanır. Daha artık dünyadayken yapacaktı, yapamaz bir şey. Üç şekilde amel defteri açık kalıyor. Bir, sadakayı cariye, Çınaraltı gibi yerler, böyle topluma hizmet eden yerler, buralara vesile olmak. Mesela atıyorum çok basit bir tarafı bile olsa, bir tane tuğla bile olsa, değil mi? Vesile olmak amel defterini açık tutuyor. Burada okunan bütün Kur'anlar, yapılan bütün hizmetler, vesile olan imanlar, insanların ahiret namına yaptığı bütün faaliyetler. Düşünsene kıyamete kadar Çınaraltı var. Kıyamete kadar yapılan ne ameller varsa, kaç bin kişi gelip istifade ettiyse, ki aylık sosyal medyada değil mi? Milyonlarca insana ulaşılıyor. 50 milyona kadar. Belki bu rakam gitgide artar. Ahirette alacağın hissedarlığı düşün yani. Mesela buranın bir şeyine ortak oldun. Bir sıkıntısını giderdin. Bu sadakayı cariye oluyor işte. Ümmete yaptığın bir yatırım oluyor. Ahirette amel defterin açık. Bir. İkincisi mesela hayırlı bir evlat. Üçüncüsü senden fayda görülen bir ilim. Hayırlı evlat nasıl oluyor? Hayırlı evlat senin vasıtanla Rabbini tanımış, senin ölümünün arkasından Fatiha okuyor. Şimdi ben annemin kabrine, babamın kabrine bazen gidiyorum. Kur'an okurken insanlar geliyor ağlayarak. Biz bir Fatiha bile okumayı bilmiyoruz. Çok defa duydum bunu biliyor musunuz? Annemin kabri şurada, babamın kabri şurada. Bir Fatiha okuyabilir misin? Allah evladını Fatiha dilencisi ettirmesin size. Bu da hiç yoktan iyidir diyebilirsiniz, evet. Ama ya yol yakınken siz evladınıza hayırları, güzellikleri sevgi bağıyla öğretin. Ve o çocuk ahirette davacı olmasın. Şefaatçi olur, nasıl olur? Allah diyelim Berkay'dan razı. Berkay'ım ben senden razıyım dedi Rabbin. Düşünsene ismen sana hitap etti. Senden razıyım. Kimi affetmemi istersin? Evlat önce kimi hatırlar? Okay abi hatırlar. Okay abi akıllı yatırımcı bak. Çocuğu yerleştirmiş. İçeride adamımız var diyor.
Pasif yatırım sayesinde arkasına rahat yaslanıyor. Berkay koşsun burada. Ne oldu? Bu hayırlı evlat sayesinde. Allah ahirette sorduğunda Berkay'ın ağzından ilk kimin adı çıkar? Ya anne ya baba. İkisinin de adı çıkar. Şimdiden anlaşalım. Evlat böyle şefaatçi olabilirmiş. Eğer derecesi yükselirse, başkalarına da vesile olursa, Çınaraltı'nın mülk satın alma projesi var. Burada koşturuyor kardeşim. Gidiyorsunuz sağa sola, hem tebliğ yapıyorsunuz, hem geliyorsunuz burada bir sürü şeylere vesile oluyorsunuz. Sen de geldin bu işin içinde bir yerde bir noktada durdun. Çok önemli bir hissedarlık yaptın. Sen birine vesile oldun, o başkasına vesile oldu. O da geldi bir işin ucundan tuttu, buraya destek verdi. Hatta o da başkasına vesile oldu. Abi saadet zinciri mi diyeceksin? Vallahi öyle. Ebedi saadet zinciri. O da babana yazılıyor, biliyor musun? İşte hayırlı evlat böyle kazandırır. Öldükten sonra da senden yetişecek nesillerden de sevaplar kazanıyor. Bizim değil mi sürekli tesbihatlarda yaptığımız duayı düşün. Ama böyle olmazsa, sabah namazına kaldırmayanın davacılığından bahsettik. İmanını kaybeden adamın davacılığı ne olacak? Daha şiddetli olacak. Neden terbiye-i imaniye ile imanımı kurtarmadınız diye davacı olacak. Fıtri şefkatin tam zıttı olarak o masum çocuğunu ahirette şefaatçi olmak lazım gelirken davacı ediyor. O çocuk niçin benim imanımı takviye etmeden bu helaketime sebebiyet verdin diye şekva edecek. Senin yüzünden cehenneme girdim diyecek. Dünyada da terbiye İslamiye tam almadığı için validesinin harika şefkatinin hakkına karşı layıkıyla mukabele edemez, belki de çok kusur eder. İşte buna ne deniliyor? Şefkatin suistimali, yanlış kullanılması. Halbuki bu çocuk terbiye İslami'yi doğru yaşta almazsa ağaç yaşken eğilir derler ya. Ama zorlamayla değil. Doğru yaşta almazsa ne olur? Sonra gayrimüslimin İslam'a girmesi gibi zor oluyor, biliyor musunuz? Yabani düşüyor. Abi koca 100 yıllık bir ağacı eğmek mi kolay? Bir filizi eğmek mi kolay? Ya Rabbim bizi hayırlı evlat eylesin. Hayırlı evlatlar yetiştirenlerden eylesin. Sevgi bağını kuran o çocukların haleti ruhiyesini anlayıp yüreğini incitmeden Allah ve peygamber aşkını doğru yerleştirebilmeyi nasip etsin. Çocuklarımız üzerinden baskı kurmadan, onlardan kendimizin başaramadığımız şeyleri beklentiyle talep etmeden, onlara doğru kul olmayı önce öğretip, güzel insan olmayı, güzel ahlaklı olmayı önce öğretip, öğretmeye çalışıp sonra da ne olursa olsun sen benim evladımsın. Her halde seni seveceğim. Her halde senden vazgeçmeyeceğim evladım. Bu hissi ona vermek. Verebilenlerden Rabbim eylesin. Allah rızası için El Fatiha.
Çınaraltı Merkez Binası'nın satın alınması kampanyasında sizlerin desteğinize ihtiyacımız var. Bizi bu yolda yalnız bırakmayıp destek olan her kardeşimizden Allah razı olsun.